Hadi şu gelsin. Kaç? Oo.
İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Oha!
İnanamıyorum!
Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Streamer Daily videosuna hoş geldiniz. İkinci bölümde bugün sizlerle birlikte bakalım neler yapacağız. Görevleri falan tamamlayacağız. Beşinci gündeymişiz. Ee, bin iki yüz T L'miz var. Ee, bildiğiniz gibi ş-, yeni evimize falan çıkmamız gerekiyor. Onlar için falan böyle bol bol yayın açıp para kasacağız falan, işe gidip geleceğiz. Şu enerjimizi direkt isterseniz şöyle, e, dolduralım. Videolar kaç dakika olsun arkadaşlar, bir de onu yazarsanız eğer çok güzel olur. Ona göre yapacağım. Bunu da şöyle yirmi dakikalarda, yirmi beş dakikalarda falan yapacağım. İşimize de gidelim, çalışalım güzelce. Ee, bin dört yüz on üç T L. Şimdi şu ihtiyaçlarımızı falan hepsini dolduralım. Öncelikle. Evet, enerjimizi doldurduğumuzda yayına başlayalım. Evet, bugün yayın açmadığınız için ya yine açmadık. Ben bu saati bir türlü ayarlayamadım. Ee, aç kapat. Şuradan şöyle. Direkt yayına gireceğim ya. Belki de oyun alırım ilk başta. Ondan sonra oyun yayını falan yaparız. Aa, bir tane güncelleme gelmişti. Şuradaki şeyler gitmiş. Microsoft. Ha, buraya gelmiş demek ki bunlar. Ve satın al diyelim. dört yüz dolarımız kaldı. Neyse şu freelance şeylerden kasarız. Tamam mı abi? Heh, evet. Şimdi ne açalım? Popüler değilmiş. Bir tane oyun almak istiyorum ben ondan önce ya. Bir oyunumuzu alalım. Gazoline'den ne alalım? MOBA, hayatta kalma, korku, Resident, Player. P U B G alalım mı? Hadi bir de P U B G alalım. Satın al. Tamam, yüklensin. Ee, bu yüklenirken o zaman diğer, e, bir tane daha vardı. Onu açalım. Spor yapalım. Fafa tamam. Ne? <laughs> Ümidi ve Semcan falan yazayım mı? Hem ne yazsam? Kapışıyoruz. Ya onları bir daha değiştirmeyeceğim ya. Çok etkilemiyor bence. Şöyle yapalım. Yayını başlat. Bugün popülermiş bu arada. Spor mini oyunlarda so-, e, solda bulunan çubuğu V ve S tuşlarıyla kontrol ederek alan içindeki topun dışarıya çıkartmamasını engellemelisiniz. Top alan içindeki bloklara çarparak oyunları patlatır ve kazandırır. Eğer top dışarıya çıkarsa puan kaybeder. Okey. Oyuna geç. Ha, okey. Bu vardı ya zaten. Hatırlarsanız eğer. Bayağı da güzel pesmiş yalnız. Pes mi FIFA mı gerçi bilmiyorum da. Ama birazcık zor. Oo. Şu an hiç kimse yok. Yani bir kişi varmış. Bir kişi izliyor. Bakalım yüz takipçi yapabilecek miyiz? Kuzenimizden de para gelecek yüz takipçi yaparsak, hatırlarsanız.
Eskiden böyle bir oyun vardı ya. E, böyle üstten bir şeyler falan düşüyordu hatırlarsanız. Şunu da aldık mı tamamdır. Ha, daha devam ediyor. Ama izleyici neden sıfır? Bir de popülerdi bu. Şu an izleyici bir kişi var ama anlamadım. Popüler oyunu açtığımız halde bir izleyici. İki izleyici oldu. Puan yükseldikçe çı-, çıkıyor galiba. iki, yedi izleyici, sekiz izleyici, dokuz takipçiler yağıyordu. Adeta <laughs> doksan beş. Ah, oraya okuyacağım diye yine yandım bak. onda on. Max'ı nasıl yükselteceğiz? Max şeyi. Max izleyici kitlesini. Oğlum neyse bir daha oyuna bakacağım. Tamamlayayım şu oyunu ya. bin puan yapalım. Belki o zaman yükselecek. Bu arada yüz beş takipçiyi geçtik. Kuzenimizden para gelecek. Mis. Aslında, e, oyun güzel arkadaşlar da hani biraz daha mantıklı şeyler koysalardı böyle oyunlara falan. Yani daha güzel olabilirdi. Ama ileride geliştirirler. dokuz izleyici, on izleyici. Max yükselmiyor ama takipçimiz yükseliyor. Anlamadım. A- Bağış falan da gelmedi. Şey yapacağım ya. Bir, kişi, bir izleyici kaldı. Reklam verdim. Ne selam, kasa açılışı var diye geldim ama olmayacak. Olmayacak kanka, ne kasası. Benim bile kasa dandik zaten. Em, Gamers'ın gel konuşun, seni yenerim başka. Bu oyundan oynadığım var mı? Başka oyun oynuyoruz kanka ya. Telefonda olsa daha iyi oynarım bu arada. Çalışmanıza bir saat mi? Aga be. İyi oynayamadık bu oyunu. bin puan yapamadım. Chat'i okumaktan yapamadım. Aslında yapardım da. Neyse bir saatimiz kaldı. O yüzden yayın, yavaştan ya- yayını kapatalım arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dur şunu da bu bölümü de geçeyim, kapatacağım. Oğlum işe geç kalmayalım. Saniye gibi dakika geçiyor. Ya neyse hadi arkadaşlar görüşürüz. Reklam yayınlayalım bir tane daha. İzleyici bire düştü. O B S'yi kapat. Ta yetmiş sekiz takipçi gelmiş. Ee, iki T L'lik de şey gelmiş. yüz takipçi. Dur dur hemen direkt şey yap. Mail gelmiş de mailden önce şey yapmam gerekiyor. Ee, işe gideceğim. İşte geç kalmayalım. Bu arada bir işimizi değiştirelim ya. Enerjiyi falan da maxlayalım şu an. Enerjiyi doldur kanka. Hatta daha fazla sağlığımız düşüyormuş. Oha. yüzde bire düştü enerji ihtiyaç. Direkt ihtiyacı da fulle. Yemeğimizi yiyelim. Bol bol o. Nem nem nem.
E, mutluluk. Biraz da mutluluğu kasalım. Tamam, mutluluk yavaş gidiyor ya zaten ya. O iyi. En çok enerjiyle ihtiyaç gidiyor. Baksanıza enerjiyi şimdi bir daha fullleyeceğim. İşe geç, işe mi? Oğlum yayın. Daha yeni işe gittik. Tekrar gitmemiz gerekiyor sanki. Takipçi falan, enerji, enerji, direkt enerji, öleceğiz lan. Dur bir dakika, şöyle bir şey yapsam. iki saat yapsam. Saat kaç? yirmi üç, tamam. Yayın açmayınca şey oluyor. Neydi? Takipçi kaybedip duruyoruz ya. Şey yapalım. Nasıl çıkıyordum ha? Saat on bir oldu. Direkt bir yayın açacağım. Şuna bakayım. Aynen. Kaç para verdin kanka? Görüyorum ki takip sayını arttırmışsın. Sana sözü verdiğim gibi parayı gönderiyorum. Fakat eğer ilerlenirse senin daha ciddi bir iddiaya gelmek isteyen takipçi edinmek kolay, peki yayına abone. Abone olursa eğer yedi gün içinde beş abone olursak, ulaşırsak iki yüz T L verecekmiş. Okey. Bizim için sorun yok. Şu, şunu kullan. Ha, o zaman yayın açamıyorduk. Dur. Önce yayın açalım. Bugün ne popüler? Sporu sevmedim ben. F P S hangisiydi? Ha, o da daha iyiydi. Ee, hayatta kalma hangisiydi? Bu olsun hadi. Yayını başlat diyelim. Hayatta kalma mini oyunda. Oğlum bunu görmüştük. Oyuna geç. Aynen, ben bunu biliyorum. Bakalım. Bundayken iyi izleyici falan kasmıştık. İzleyici sonra takipçi falan. Bakalım bakalım. Aa, alamadım onu. Al al al. Şunları al. Ben, e, yayındayken buraları hızlandıracağım büyük ihtimalle arkadaşlar. Başarım. Abone geldi bir tane. Wow. Bir tane de bağış. Ha, bağış değil, aboneymiş zaten. Pardon. İzleyicimiz sıfır. Enerji değerimiz. Okey, en azından takipçi kazan kaybetmedik. O da bir şey. Zaten amacım takipçi kaybetmemekti. İçin eskiyecektir. Aç, eksiksin yaz. Bir şey olmaz, yenisini alırız. Yemeğimizi yiyelim. Bunlar da biraz çabuk gidiyor ya. O kısım biraz kötü. Biraz sıkıyor bazen. Enerjiyi de dolduran ne? beş T L girin sesiniz ekledi. O da güzel. beş T L'lik abonelik beş T L'ymiş demek ki. Evet. beş abonen olsun diyor. Bir dakika, şey yapacaktım ben ya. Ne yapacaktım? Dur, buradan çıkamıyorum. Şuradan daha iyi çıkıyorum. Ee, şimdi bir tane free kasıyorduk ya kolayca. Ondan yapacağım. S D Browser şu. Şunu hızlı hızlı kasacağım. Biraz para kasacağım. Kazanmam lazım. Aa, bakın bunun fiyatını. Yo, yine aynıymış. Bir an bir T L'ye düşürdüler sandım da. Değilmiş. Ben burada birazcık para kasayım hemen.
Tamam, birazcık yüz T L falan kastım. Ee, şu enerjimi ben yine bir doldurayım. Hatta bilgisayarı kapatayım da çabuk bozulurmuş. Öyle diyor. <laughs> Şimdi neyimiz ihtiyaç? İhtiyaç. Hemen dolduralım. Dediğim gibi buralar birazcık sıkıyor aslında. Oyundaki. İşe geç kaldıysak işe gidelim. Enerjimiz de düştü bayağı. Kasiyer değil miydik lan biz? Değişmiş. Bolca uyuyacağım ya. on bir saat uyu. <laughs> Oh. Bayağı iyi uyuduk. Bu yayını açmanız için yedi takipçi. Neyse, takipçi kolay yükseliyor en azından ya. Sıkıntı yok. Şimdi güzel bir yayınımız patlar. Belki diğer oyunda indiyse zaten bir tane oyun indiriyorduk. Hangisiydi aklımda değil de unuttum ama. Nasıl çıkıyordum lan buraya? Çıktım. Bir dakika, kasa kurulumu. Bunlar kaçıncı seviyede? İyi, hepsi işe yarıyor daha ya. Sıkıntı yok. Bilgisayarı aç kapat. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle sistemi falan değiştiririz böyle. Hem de güzel bir eve çıkarız. Büyük ihtimalle. Bilmiyorum. İşte son verdim. Merhaba, bir süredir işine geç kalma nedeniyle hem işten atıldık, neyse umurumda değil de ne yapacağım, başka bir işe giderim. Şuradan indim mi acaba? dokuz yüz otuz üç T L'miz var. Bir tane oyun indirmiştim ben, hangisiydi? Ha, P U B G indirmiştim. <laughs> Vagrant. Ee, oyna diyelim. Aa, dur pardon. Aa, bir dakika. Şuradan gel. Hangisi popüler? Ben Battle Royale'i bir deneyeceğim. Yayını başlat. Im, neyse bunu salla ya. Zaten bir şey değiştirmiyor büyük ihtimalle. Tamam, geçeceğim. Bu ne? Aa, yılan. Oo, ben bunda fena oynarım o zaman ben bunu. Tamam, okey. Easy easy. Oğlum, çok kötü ama ya. Bir şey diyeyim mi? Bayağı kötü oyun. Yine de ben dev gibi yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben bir de okuldan yeni geldim. Yorgunum, o yüzden böyle enerjik gibi, enerjim <laughs> yok gibi bir şey. Kusura bakmayın hani. İzleyicimiz daha sıfır, neden? yüz kırk takipçimiz var. İzleyici bir oldu. Ben şeyi çek-, yükseltmeye çalışıyorum. Şu şey var ya, max izleyici. O ondan yukarı çıkamadı bir türlü. Bir izleyici var hala.
Neyse ben sıktı bu oyun ya. Ben sevmedim bu P U B G'yi. <laughs> Kapatıyorum. P U B G sarmadı ya. Başka bir, bir dakika enerjime falan bir bakayım. Tamam, mutluluğum falan vesaire iyi. Ben bir tane işe bakacaktık. İş bulmam lazım iş. Demek ki işimizden atıldık bildiğiniz gibi. Kaç dakika oldu acaba? Bir dakika hemen bakıyorum kaç dakika olduğuna videonun. Oğlum başlatmamışım kronometreyi ya. Biraz daha oynayalım. Bu bölümde pek bir şey yapmadık gibi oldu ya. Full yayın falan açtık. Ee, bir, şunlar paralı olduğu için bir, bir, bir milyar oraya gitti. Şu şekilde daha şunları falan da almamız gerekiyor büyük ihtimalle, baksanıza. Yayın öncesi diyor, eklentiler diyor. Bunlar ne işe yarıyor? Am, ne yapsak? Ha, kapatıp açabiliyoruz. Neyse, çalışacağım ben ya. Arkadaşlar ben full para kasacağım. Bilgisayarı falan değiştiririz ileride. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. <laughs> Zengin olmanın kısa yolunu. Bir deneyeceğiz bakalım. Bir kasa açılımı yapalım. yüz T L'likten açtım. Full buna yatırayım mı acaba? Bakalım bir deneyeceğim. seksen beş. Aga be. Dur bir de şu diğerlerinden denesem mi? Go back. iki knife. Bir bıçak açmamız yok mu? Hadi be. Bir çıksa var ya. Çok büyük para harcıyorum da. Hadi hayırlısı. Aga be. Kaç? yedi yüz kırk beş mi? Oha, kar yaptık lan. Tekrar oynayacağım. Bu kaç paraydı bu? beş yüz T L galiba. Hadi. Ah be. Kötü geldi bu sefer. Kaç? iki yüz altmış sekiz. Şu an eşit gibi bir şeyiz. Hadi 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 yes be, yedi yüz. Kaç geldi? yedi yüz beş yüz altmış üç. Oha lan, daha yedi yüz küsürdü. Bakalım karlı çıkabilecek miyiz? Hadi şu gelsin. Kaç? Oo. Ha? Oha! Oha! Oğlum on bin T L'lik bıçak çıkardım lan. Oha! <laughs> Oğlum kapağı buldum. <laughs> Wow. Dur bir daha oynayacağım. on beş bin dolar, on beş bin paramız oldu. Hadi hadi lütfen lütfen lütfen. Ne o, maviydi değil mi? Gerçi fiyat farkı. Abi ben kazandım bir daha. <laughs> Bir daha kaybetmek istemiyorum. Tamam tamam, go back. on dört binimiz oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar <laughs> bu, bu bölümde sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Son anda gil-, bildiğiniz gibi çok güzel bir şey yaptık. Ee, bundan sonraki bölümde de büyük ihtimalle yeni bir sistem alırım. Şu ekipmanlarımı falan güncellerim. O sonra yayınlarda birazcık ben kasacağım, e, video dışı. E, yayın takipçiyi falan yükseltmeye çalışacağım. Bakalım şunları falan yükselteceğiz gittikçe. Öyle yani. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi okuldan yeni geldim. O yüzden yorgunum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.